Vay be, vlog çekmeyi özlemişim. Şimdi eve gidiyorum. Evimizde misafirlerimiz var. Sürpriz. Onlarla bir video çekeceğiz. Bugün de 7 Nisan. Ramazan'ın herhalde ortalarındayız. Bir iftar sofrası. İnan ailesiyle hep birlikte siz de iftara gelin. Aynen la. Bu arada evin önüne ceviz aşısı yaptım. Şöyle göstereyim. Apartmanda asansör yok. Çalışmıyor. Işık da çalışmıyor. Yürüyerek çıkıyoruz o yüzden. Ama alıştım. Misafirlerimiz olduğu için bugün büyük masada yemek yiyeceğiz. Miray da masayı yapıyor. Tabii kız olduğu için o çalışıyor. Bizim evde erkekler çalışmaz. Nereye?
Peçete yetmedi.
Evet, bugün anneannemle birlikteyiz.
Aldım dedim kardeşime götüreyim.
Ailemizin 70 yaşının üstündeki üyelerini tanıtacağız.
70 yaşında.
Kaç yaşındasın anneanne?
54 doğumluyum, 68 yaşındayım.
Tamam işte 70'e yuvarlayalım biz onu.
Evet.
Anneanne sana bir soru soracağım.
Sorabilirsin
En sevdiğin torunun.
En sevdiğim torunum hep beraber 4 tane torunum var.
Çevir kamerayı bu tarafa. Evet, burada da çok birlikteyiz.
Ah,
Kendisi anneannemin kardeşi. 70 yaş üstündeki bir ailemizin üyesi.
Heh.
Bizim ailedeki en sevdiğin torun.
Yavrum seni seveyim artık, sen film çevireceksin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ha. Film çekecekmiş bizi.
Özür dilerim, ben seni demedim. Hepinizi dedim.
Anneannem çekmeye gerek yok.
Aa.
Neymiş, hangi soru? Ha, hangisi isim değildir? Çağlar, dalgalar, bayağı tabii ki dalgalanır olacak. Tamam. Niye dalgalanır? Çünkü o fiil. Okey. Hadi Görüşürüz.
Tamam.
Görüşürüz. Böyle.
İyi oldu şimdi.
Babaannem iftar sofrası.
Sağ ol. <laughs> Hepimize.
Masamızı çek.
Emir'in yanına geçelim.
Teşekkür ederiz. Feride.
Annemin şeyde...
Ben de oradan
Ha, onu.
Anne sen
Ben attım. Attım. Aha.
Benim mi öyle?
5 tane.
Allah'ım sana şükürler olsun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Otomatik müzik açar.
Pastaya bak, Oreo'lu. <laughs> Demirkan olsa bunu hor yapardı. <laughs> Demirkan şu Oreo için ömründen 5 yıl verir.
Defne'nin kulağı çinlesin, çilekleri.
Oreo en sevdiği şey.
Feride.
Tabağa yer Oreo'yu.
Ya.
Evet, Demirkan öyle bir adam. Evet.
Burada otururken şekli sandım ben.
Yok, annem
<clears throat> Demirkan. Babaannemle röportaj yapalım. En sevdiğin torunun.
En sevdiğim torunum.
En sevdiğim torunum benim. Ay güzel yavrum.
Ha, sağ olasın. Eyvallah, sağ ol.
Güzel yavrum.
Sağ olasınız. Şimdi bir yarışma yapıyoruz. Ben mesela diyeceğim ki en sevdiğim yemek diyeceğim.
Hı.
Sen kağıda benim en sevdiğim yemeği yazacaksın tahmin olarak. Ben de buraya en sevdiğim yemeği yazacağım. Aynı anda göstereceğiz. Aynıysa bir puan alacaksın. Anladın mı?
<laughs> Biliyor mu ne sevdiğini?
Ha?
Aa, biliyor mu ya?
Şimdi o zaman ilk kolay soruyla başlayalım. Şimdi sen kendi en sevdiğin yemeği yaz, ben de senin en sevdiğin yemeği yazayım, başlayalım.
Ben ne seviyordum?
Dur bir dakika, videoya giriş yapmadık.
Dur.
Arkadaşlar, anneannemle birbirimizi ne kadar tanıyoruz challange yapıyoruz. Anneannem kendisi az önce Metin'in yakışıklı olmadığını iddia etti bizzat. Senin sevgilin yok, nasıl Metin'in sevgilisi? Neyse devam edelim bunlar.
Ay ben ne yemeği seviyordum acaba?
Ben senin en sevdiğin yemeği yazacağım, sen de kendin yaz. Anneannem kadrajdan çok çıkıyor mu?
Yazarken çıkıyor evet.
Yazacağım, yazmayı da bilmiyorum.
<laughs> Nasıl yazmayı bilmem ya. <laughs> Yaz ya bir şekilde. Tamam Miray'a söyle, Miray şey yapsın.
Biraz, biraz, biraz iyi görünmesin.
Kulağına söyle.
Görünmesin.
Anneannemin en sevdiği yemek ne ki ya?
Söyle.
Kuru fasulye.
O ben duyuyorum anneannem. <laughs> Benim duymamam lazım. Ben duydum her şeyi.
Ha sen duymayacaksın mı?
Ben duymayacağım, ben duymayacağım.
He tamam.
Sen
Başka soru sor.
Dur tamam.
başka bir şey biliyorsunuz.
Tamam.
Tamam ben yazdım bir tahmin. Evet gösterelim kameraya. Ne yazıyor orada? Köfte. Ay işte köfte gelmişti aklıma ya. Bir mantı.
Sen bilemedin, ben köfte seviyorum.
<laughs>
Sen bilemedin.
Bilemedim. Evet. Tamam şimdi benim en sevdiğim yemek biliyorsan arka tarafına yaz.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba, video çekiyorsun. Yazdın mı?
Yazdım sığmadı.
Tamam göster.
Şey arkadan.
Karnıyarık. Evet anneannem bir puan alıyor buradan.
Yaz.
Tamam bunu yazıyorum ben, montajda yazıyorum onu.
Teyzemi de çekin teyzem.
Aa, ben yapamam yavrum. Ha, ben yapamam.
Anneannem çok yatkın kameralara ya.
Ha, ben yapamam yavrum.
<clears throat> Evet az önce bir aksilik oldu.
Evet.
Tekrar geldik. En son şey diyorduk. Metin'in yakışıklı olmaması hakkında konuşuyorduk.
Ya öyle bir şey yok. Ben sana şakasına dedim oğlum.
Hayır dedik.
Ben Metin'i ne kadar
Şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. Issız bir adaya düşsen yanına ne alacağını yazacaktın.
yazdım.
Yazdın. Şimdi ben de tahmin ediyorum.
Yazdım.
Valla basit düşüneceğim. Evet gösterelim kameraya.
Çok uzun yazdın sen. Benimki kısacık.
Su mu? Ben yemek dedim ama aslında su lazım. Doğru.
En önemlisi su.
Yine bilemedim. Şimdi sen benim ıssız adaya düşsem yanıma ne alacağımı yazacaksın. Bir tane şey. <laughs> Allah Allah. Şu anda var ya. <laughs> Kamera. Evet göster anneanne sen. Yemek yazmış. <laughs> Bir tane gara alırım. <laughs>
Lan sen ne karısı? Issız adada karıyı ne yapacak?
Niye ona yemek yapması için?
<clears throat> Ben de yemek yemeyi diyor.
Aa bak. Ama doğru bak.
Bilemediler. <laughs>
<laughs>
Evet.
Ayıp be var ya.
Hiç aklıma karı gelmez. Sen nasıl bir çocuksun ya?
Bilemedim.
Hemen karıyı aldın yanına.
Yeni kağıt. Evet, Tayyip hakkında ne düşünüyorsun ha?
Tayyip'i çok seviyorum.
Tayyip'i seviyorsun.
Evet, çok seviyorum. Selamlar söylüyorum Tayyipçiğime.
Tayyip'in de sevgilisi yok.
İkinizde de iş yok. Metin aferin seni. Gözümdesin oğlum. Bunları boş ver sen. Kendi hayatına bak.
Şimdi bir soru daha. Senin asla yemem dediğin şeyi ben yazacağım buraya. Sen de oraya yazacaksın.
Önce o yazsın.
Ne yazdı? İşkembe mi? Ben çörek otu yazdım. Hangisi şimdi bunu kabul ediyoruz?
Onu işkembe yemez, onu belki yer de.
Çörek otu. İşkembe mi? Yanlış mı?
Hayatta yemem.
VAR'a gittik. Annem kabul etmedi cevabı. Asla yemem diyeceğim şey. Hatta kolay olanı yazayım. E bakıyorsun sen.
Yok yok yok, bakmadım.
Yani göster.
Gösteriyorum.
Bamya. Kabak tatlısı. Bamya yine az da olsa yerim. Tamam çok bayılmam ama az limon sıkıp bamya yeniyor. Olmadı. Evet bu kadardı sorularımız.
Beğendiniz mi beyefendi?
Vallahi beğenmelik bir şey yok.
Bizi çekiyor mu şimdi?
Sen daha fazla bildin.
Evet. Ben kazandım.
Sen kazandın. Bizden bir adet iftar menüsü. <laughs> Akşama iftar, bir de sahur da yanında.
Tamam. Tamam.
<laughs> Sahur da yanında.
Sahurda yanında mı? Tamam, hediyesi.
Tabii.
Teşekkür ederim. Bu arada Metin, sakın bunun dediklerine inanma yavrum. Gerçekten diyorum, bu böylesine kızdırıyor beni.
Metin'e çirkin demedi ama şey dedi. İşte senin sevgilin yok, Metin'in nasıl var yaptı, yüzü düştü. Videolarımı izliyor musun?
Bazen izliyorum açabildiğim kadar.
Bunu da izlersin.
İzlerim tabii. Şimdi bunu çektin, izleyeceğiz mi?
Bunu daha montajını falan yapacağım, sonra izleriz.
İyi hadi bakalım inşallah. İnşallah güzel olmuştur. Senin istediğini yapamadıysam da teşekkür ederim.
Yok anneanne ben estağfurullah.
Beni buna katkıda bulundurduğun için.
Estağfurullah. Hani böyle haberciler bitince... İyi o zaman abone olmayı unutmayın falan de anneanne sen. Anneanneme çevir kamerayı.
Bunu izlemeye, abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederiz.
Kapat.